Matematikte yeni nesil sorularda zorlanıyor musun? Bu çok normal çünkü yeni nesil demek sadece işlem yapmak değil, yorumlamak, anlamak, sabırla çözüm aramak demek. Ama güzel haber şu: doğru sırayla çalışırsan bu sorularda korkulacak hiçbir şey olmaktan çıkar. Şimdi gel koç gözüyle adım adım bakalım. Eğer şu an amacın kazanımları oturtmak ve temelini güçlendirmekse Fenomen A senin için en doğru başlangıç noktası. Çünkü bu kaynakta hem klasik tarz sorularla konuyu pekiştiriyorsun hem de yavaş yavaş yeni nesile geçiş yapıyorsun. Peki diyelim ki sen artık kazanım değil yeni nesil soru çözmek istiyorum diyorsun. O zaman yine Fenomen A'nın yeni nesil bölümleri bu geçişi yapman için harika bir köprü olur. Biraz daha ileri gidip kendini zorlamak istiyorsan Okyanus Yayınları devreye giriyor. Soruları hem kaliteli hem de sınav mantığına oldukça yakın. Burada artık zaman yönetimi, dikkat ve analitik düşünme devreye giriyor. Ve gelelim en zorlu seviyeye. Ben artık sınav temposundayım, en zor soruları çözmek istiyorum diyorsan işte o zaman Arı Yayınları tam sana göre. Bu kaynak gerçekten zorlayıcı ama seni L G S'nin en kritik sorularına hazırlar. Ama şunu sakın unutma. Kaynak değil, kaynağı nasıl kullandığın seni başarıya götürür.